İzlenmesi hiç bu kadar kolay olmamıştı. Tırpanını yenilemek isteyenler, satın aldığı tırpanın kalitesinden memnun olmayanlar, aradığında telefon başında yetkili servis bulamayanlar, Yongjia motorlu tırpanla bu tür sorunlardan tamamen kurtulacaksınız. Yongjia motorlu tırpan, tarım ve hayvancılığın telemarketi, etkin pazarlamanın güvencesi ve Türkiye'nin sayılı tarım makineleri üreticisi Barbaros Motor'un servis garantisiyle siz kullanıcılarına şimdi daha iyi hizmet veriyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, yedek parça ve yetkili servise ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Üstelik Yongjia motorlu tırpanla birlikte piyasa değeri 500 TL olan T testereyi de hediye ediyoruz. T testere ile misina ile kesmekte zorlandığınız kalın saplı yabani otları kolayca parçalayabilirsiniz. Yeni tasarımıyla tam bir kullanıcı dostu olan Yongjia motorlu tırpan 52 cc motor gücüne sahiptir. Uzun saatlerce çalışsanız da asla tıkanma ve duraklama yapmaz. Bir depo benzinle çalışma hızınıza göre ortalama 3 saate kadar çalışabilirsiniz. Tarlanızdaki yabani otları yakıp toprağınıza zarar vermek yerine Yongjia motorlu tırpanla otları parçalayarak toprağınız için doğal gübre haline getirin. Şimdi buraya dikkat! Yongjia motorlu tırpan emsallerine göre %25'e kadar daha az yakıt harcar. Yani tırpana ödediğiniz parayı çok kısa zamanda size geri amorti eder. Muadillerine göre hem güçlüdür hem de yakıt konusunda çok daha cimridir. Yongjia motorlu tırpanda kullanıcı rahatlığı ön